Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Saat 18.22'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik Anonim Şirketi yeni iş ilişkisinde bulundu arkadaşlar. Bunu sizlere bildirmek istiyorum. Sözleşme imzalanmış, güncelleme, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Yurt dışı müşteri olarak gözüküyor. %100 bağlı ortaklığımız Kontrolmatik Teknoloji Orta Asya FLLC ile yurt dışı bir müşterisi arasında otomasyon ve mekanik kapsamlar içeren 42 milyon 373 bin 621 bin 253 42 milyon 373 bin 620 353 UZ, bu Özbek doları herhalde 42 milyar arkadaşlar. Evet, 42 milyar 373 milyon 621 bin 253 Özbekistan doları sanırım ama bilmiyorum. Tutarındaki sözleşme bugün itibariyle imzalanmıştır diyor. Sözleşmenin bedeli güncel kurla vergiler hariç toplam 93 milyon 98 bin Türk lirasıdır. Evet, bizi ilgilendiren taraf burası. Kontrolmatik 93 milyon 98 bin Türk lirası değerinde yurt dışı bir müşterisiyle yeni iş anlaşmasına imza atmış. Siz de zaten bu şirketlere bu anlaşmaları yapsınlar diye ortak oluyorsunuz. Şüphesiz ki bütçeler açıklandığında cirosunu ve karlılığa olumlu etki sağlayacaktır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen arkadaşlar buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.